Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta da Herobrine'i oluşturacağız. İlk önce arkadaşlar şunu, şu uygulamayı yüklemeniz gerek. Bunu Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Geliyoruz buraya Master. Arkadaşlar bunu yüklüyoruz. Sonra da giriyoruz. Herobrine yazıyoruz buraya. Eklentilere basıyoruz.
Like atmanın ve abone olmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Sonra
O zaman videomuza geçelim. Bunlar yeni mi benim çiftliğime girdi? Vallahi akıllanmıyorlar arkadaşlar. En sonunda çok ölümcül bir tuzak hazırlayacağım da hadi bakalım. Şimdi suikast planına geçmeden önce arkadaşlar şu evimize doğru giden bir tünel yapmamız lazım. Böyle çünkü suya gir çık gir çık vallahi yoruluyor insan. Burayı falan bir dekore edeceğiz. Bu bölümde epey bir işlerimiz var. Gayet güzel halledeceğiz. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Böylelikle bana bayağı bir destekte bulunursunuz. Ayrıca videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri de aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi buradan bu şekilde tünelimize girelim arkadaşlar. Buralarda güzel güzel dekore edelim. Bu arada yorumlarınıza baktım. Çiftlik evine doğru giden patika yol yapın demişsiniz.
ben yükledim ama ben de yüklenmeyecek.
Hemen yapacağım şimdi onu da. Vallahi arkadaşlar mis gibi tavsiyeler veriyorsunuz. Böylelikle ahtapot adamız daha da güzelleşiyor be.
Çünkü ben de yük ben yükledim.
Oo tamam, çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyoruz.
Şuraya da güzel güzel kapılarımızı ekledik.
Minecraft'ta yeni bir dünya oluş.
Mis.
Sonra buradan
Şimdi şuraya da arkadaşlar artık merdivenlerimizi eklemeye başlayalım güzel güzel.
şu şu iki tane ne paketleri yüklüyoruz.
Bu Ahmet çok olmaya başlıyor arkadaşlar ya. Vallahi bizi evimizden attı ya.
Alındıya basıyoruz.
Ya ne güzel evimiz vardı. Ama olsun, bu yeni evde arkadaşlar hiç fena değil.
Sonra bunu buradan etkinleştiriyoruz.
Bunu da şimdi mis gibi dekore ederiz. Tatlış Bir ev olur. Neyse ki bu bölümde Ahmet'e çok güzel bir suikast planı hazırlayacağız.
Bunları da buradan etkinleştiriyoruz.
Adem ve Ahmet'e daha doğrusu. Çünkü ikisi de arkadaşlar Nether'a gitmiş benden habersiz.
Dünyamızı oluşturuyoruz.
Bunun bir bedeli olması lazım yani. Şimdi buralara şöyle ince camlar yapabiliriz arkadaşlar. Bakın buraya merdiven falan ekledim. Çok güzel bir tünel olacak diye umuyorum. Mesela şuraları da kapatsak. Oha, camımız tam yetti be, çok iyi. Sonrasında da burayı güzel güzel şöyle basamaklı yapsak, basamaklandırsak nasıl olur acaba? Ve güzel güzel idare eder. Çok güzel. Hemen buradaki zemini de değiştiriyoruz.
Arkadaşlar, buradan şu tahtaya basıyoruz.
Ve buralarda bu şekilde tahta yapalım. Şu ıslak süngerleri de hemen kurutalım arkadaşlar.
Buradan demir bloğu diye bir şey çıkıyor.
Bakın size bir ipucu vermek istiyorum.
Aslında bu demir bloğu değil.
Mesela burada kovamız var ya arkadaşlar. Şimdi bu kömürü çıkartıyoruz ve kovayı buraya koyuyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Ve buradaki ıslak süngerlerin suyu buradaki kovaya geliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi su kovasına dönüştü.
İsterseniz buradan da spam Herobrine'da yapabilirsiniz.
Yani bilginizde kalsın. Belki bir gün işinize yarar. Sünger çok güzel bir şey ya. Vallahi baksanıza iki dakikada kurutup burayı.
Şunu şuradan alıyoruz. Bu oyulmuş balkabağı fakat başka şeyler.
Şurayı bir meşalelendirelim hemen. Tamam, tünelimiz hazır. Çok tatlı oldu.
Arkadaşlar bakın.
Hop, buradan bu şekilde hemen evimize bağlanabiliyoruz.
Aynı golem oluşturur gibi
Şuraları da açalım. Kafamız çarpıp çarpıp durmasın. Tamam. Hatta full açacağım ulan.
şöyle
Tamam, full açık kalsın arkadaşlar. Buradan direkt bu şekilde gelebiliriz evimize.
koyuyoruz.
Vallahi çok güzel oldu ya bence.
Dur bir dakika.
Şimdi burayla işimiz bitti arkadaşlar. Artık şu suikast planına bir odaklanalım hemen.
Bunu burada oluşturamıyoruz.
Eşyaları güzel güzel koy buraya.
Karlı bölgede oluşturamıyoruz.
Biraz da yemek alalım kendimize, yemek. Şimdi nasıl bir şey yapacağımıza bir bakalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? İmkanlarımıza bakalım. Şöyle bir portaldan girelim arkadaşlar. Tekrardan Nether'a gidelim.
Durun. Arkadaşlar şunu temizleyeyim.
Şimdi bakın arkadaşlar. Tam olarak biz burada spawnlanıyoruz. Yani buradaki portalda canlanıyoruz.
Ay.
Aklıma bir plan geldi. Mesela şöyle bir şey yapsak nasıl olur arkadaşlar? Şuradan hemen bir blokları toplayalım. Diyelim bu tarafı kapattık.
Sonra da bakın arkadaşlar.
Allah yandım.
Şöyle.
Burayı da bu tarafı kapatayım. Diğer tarafı kapatmayacağım çünkü belki çıkamayız falan.
Sonra bakın.
Bir tekrardan gitmek istiyorum eve.
Niye oluşmuyor ya?
Şimdi geldik. Bakın tekrardan Nether'a gidiyoruz.
Arkadaşlar mecburen
Bakın orayı kapattık fark ettiyseniz. Yani oradan bence çıkamayız yani. Burada takılı kalırız sürekli. Mesela diyelim buradaysak burayı kırabiliyor muyuz? Kırabiliyormuşuz lan. O zaman şöyle bir şey yapsak. Mesela buraları arkadaşlar ben her tuzak yaptım.